Afyon Postası'ndan herkese merhaba. Bugün Afyon Postası olarak Zafer Meydanı'ndayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2024 yılını Emekliler Yılı ilan etmişti. Emeklilere yılınız nasıl geçiyor diye soracağız. Aynı zamanda KYK yurtları emeklilere bu yaz bir ay boyunca ücretsiz olarak ilan edilmişti. Emeklilerin tatile gidip gitmeyeceklerini soracağız. Hadi başlayalım. 2024 yılını Emekliler Yılı olarak ilan etmişti. Yılınız nasıl geçiyor diye soruyorum.
Yılımız çok kötü geçiyor. Maddi sıkıntılar, gelen zamlar. Hiç de iyi geçmiyor. Ben 16 Ekim'de emekli oldum. Şu anda yaşım 45. Tamam eyvallah, EYT vurdu. Bu benim şahsi görüşüm. Ya ben emekli olarak hiçbir şey doğru gittiğini düşünmüyorum Türkiye'de. Maddi sıkıntılar çekiyorum. Ekonomik kriz var. Yani bugün 10 liraya aldığın şey yarın 20 lira. Yani emekli olarak gerçekten çok zor günlerimiz geçiyor ya. Gerçek söylüyorum.
Peki abi, KYK yurtları yaz ayında bir aylığına ücretsiz olacakmış emeklilere. Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum. Tatile gideceksin de oradan yiyip ne içeceksin kardeşim?
İşte yurtlar ücretsizmiş.
Barınma ücretsiz değil mi sadece?
O tam detayını bilmiyoruz.
Düşünmüyorum kardeşim.
Peki, teşekkür ederim.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Afyon Postası'na teşekkürler.
Teşekkür ederiz abi. Neden?
Benim emekliyim, doğru düzgün emekli olarak yaşayamıyorum ki ben. 7 yıldır emekliyim.
Hı hı.
Yaşayamıyoruz yani, hiçbir aldığımız zaman aynı gün bitiyor. Nasıl?
Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan yine KYK yurtları ücretsiz olacakmış yaz tatilinde emeklilere.
Nasıl? Vallahi iş ben gitmem, yok.
Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Yok. Yok. En iyi gideceğim daha parklarda marklarda otururuz. Böyle. Emekliler orada oturuyor yani. Gidemeyiz.
Emekliler yılı karnı aç geçiyor. 10 bin lira para alacak, İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirde yaşayacak, 15 bin lira ev kirası yatıracak veya 10 bin lira ev kirası yatıracak. Elektriği, suyu, telefonu, doğalgazı, interneti ne olacak? Okuyan çocuğu, cep telefonu, interneti ne olacak? Onun için bunun o sözü söyledi, pişman oldu. Şimdi emeklilere yardım edecek 10 bini belki 13'e 15'e çıkacak ama köprüyü alan, su alan köprüyü geçti. Köprüyü alan su geçti. Emeklinin işi her zaman zor. Emekliye 6-7 defa faydası var. İşte devlete ait demiryolunda, uçakta, efendim mesela elektrikte, suda, telefonda var ama o denizde köpük, hiçbir şeydir. Hepsini toplasan 1000 lira, 2000 lira yetmez o. Dolayısıyla emeklilere değer vermesi lazım. Yarın onlar da emekli olacak. Emekli ancak emekli parası olursa öyle geçecek. Hiçbir yerden geliri olmaz. Emekliye değer vermediği için Büyük şehirlerde kaybetti. Yeter mi bu kadar?
Bir de KYK yurtları yazın emeklilere ücretsiz olacakmış. Barınma olarak. Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Emeklilerin 15 bin lirayla, 17.500 lirayla, 10 bin lirayla değil, tatile gitmek, bir şehirden bir şehire gitmek mümkün değil. Yemesi, içmesi, yatıp kalkması, çocuğu çoluğuyla torununa gidecek, geçinmek
İşte KYK yurtları ücretsizmiş. Barınma.
ondan da kimse faydalanmaz. Onun da bir şey aslı astarı yok yani. Faydası yok onun da. Eğer yardım edecekse, hizmet edecekse, emeklerden yanında olacaksa köklü bir çözüm getirmesi lazım. Her şeyden önce enflasyonu durduracak. Enflasyonu durdurmadığı müddetçe emeklilere de memurlara da 30 bin lira, 50 bin lira verse boş. Emeklilere maaş bağlanmadan piyasa iki misli zamını koyuyor.
Peki, teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Soralım abi sana da.
Sor. Şimdi
Önce emekliler yılınız nasıl geçiyor diye sorayım.
kötü emekliler yılı denen bir şey yok ki. Sözde bu neye benziyor biliyor musun? Rusya Türkiye'deki bulunan Ermenileri demiş ki şu kadar tarla, şu kadar koyun, şu kadar ev size vereceğiz. Buyurun Rusya'ya gelin. Malatya'daki Ermeniler diyor ki kilisede toplamışlar. Onlar Ali'ye Aliko diyor. Aliko diyorlar sen şeye bir geç Rusya'ya para toplamışlar. Eğer diyor Rusya'nın dediği gibiyse ayakta bir fotoğraf çektir gönder. Eğer kötüyse oturarak bize bir fotoğraf gönder. Aliko gitmiş. Varıyor ana millet şeyde yatıyor. Yollarda. Az susuz, perişan. Aliko yatmış yere. Hanım uzanmış. Öyle bir fotoğraf göndermiş. Yahu diyorlar bu adam bir sürü çözüm bulamıyorlar. Ne bu? Uzatmayalım. Aliko gelmiş. Ya sana biz öyle değil dedik. İyiyse ayakta, kötüyse oturakta. Ya diyor dedikleri gibi değil. Halk perişan. Yerlerde yatıyor diyor. Bu hükümet hanım da emekler yerlerde yatıyor. 10 bin lirayla 15 bin lira idare olur mu? Neymiş efendim filan yerde %15 indirim. Ya zaten bugün İzmir'e gitsen 500 lira 600 lira yol parası. 600 lira geliş 1200 lira.
Tuvalete girse 2500 lira.
He, buyur. Nereden gelecek bu? Şurada 5 lira için emekli bak buradakiler hepsi emekli.
Sana gelecek şimdi. Hazırlan.
Bak 5 liraya indi çay. Gidip de çay içemiyor adam.
Ya
Neden? Bütçeyi sarsıyor.
Bu ne biliyor musun? Demin ki dediğim gibi aynı kandırmadan başka bir şey değil arkadaş.
Sen ne inandırıyorsun şimdi asgari emeklilik durumu?
Ama emekli de buna inanmıyor sana.
Söyle.
Gerçekçi olacaksın. Yani somut deliller olacak. Sen bana diyeceksin arkadaş ben emekli seyyan şu kadar. Madem emekliler yılı da çalışan memurlara 8 bin lira seyyan verdi. Kanuna göre verilen para memur emeklisine de verilmesi gerekir. Niye vermiyorsun sen bana o parayı? Emekliye niye vermiyorsun? Ondan sonra dönüyor diyor ki emekliler yılı. He? Emekler yılı, emekler yılı ne?
Peki abi şöyle sorsam.
He?
KYK yurtları bu yaz emeklilere ücretsiz olacakmış.
Ya ben bak olmaz ne biliyor musun? Ben dinle beni dinle.
Tatile gitmeyi düşünüyor musun?
Ben öğretmen okulunda Gökçeada'da tarih öğretmeni ve idarecilik yaptım. Çanakkale. Yaz geldiği zaman valilik şeylere dışarıdan gelen memura şuna buna yurdu açardık biz. Cüzi bir para alırdık.
Yeme yok, içme yok.
Yeme yok, içme yok.
Bir gün yatacak.
Yatsın orada. Diyelim ki hiç para almasın isterse. Ne yiyecek, ne içecek? Yol parası nerede? Yani üç öğün yiyeceksin. Gün bir öğün üç. Öyle değil mi?
En iyisini şu adam valinin odacısı.
Yani bunlar, yani memur emeklisini kandırmadan başka değil. Sana Rusya'dan örnek verdim. Uyutmadan başka bir şey değil arkadaşım. Yani insan aklını başına alacak. Gerçekçi çözüm yolları getirecek. Ha emekler niye vermedi oyu? Ders alsın değil.
Kahretti. Kahretti.
Hala bundan ders almamış benim gördüğüme göre.
Anladım.
Neymiş? 2024 emekler yılı diyor. Ne veriyorsun emekliye? Ne var? Açıklığı ben de dinliyorum. Var mı içinde elle tutulur, gözle görülür, emekli refaha çıkaracak bir durum var mı? Yok. Varsa söyle. De ki şu var hocam de. Yok öyle bir şey yok. Sözde. O da ne zamana kadar biliyor musun? Bak internette var. Bu indirimler 2024 aralığında sona eriyor. Buyur. <laughs> Yani devamlı da değil. 2024'te Aralık ayında bu alınan kararla sona eriyor. Bunun neyi var? Zaten şurada 6. ay, 5-6 ay sonra bitiyor. Var mı şey? Yok. Oldu.
Peki, teşekkür ederiz abi.
Bir şey biz de size.
25 sene valinin odacılığını yapmış. İyi laf bilir bu şu ortadaki.
Soralım abi. Emekliler yılınız nasıl geçiyor?
Oo, çok güzel. Devletimiz güzel para veriyor. Yiye yiye bitiremiyoruz. Bundan iyisi can sağlığı. Bir bak akasyanın altında oturuyoruz. Sen milletin ne dediğine bakma. Bu para olmasa nereye gider bunları? Kimse oğlu kızı 1 lira da vermez. Allah bin bin bereket versin. Devletimiz bize bakıyor, bir de emekliler yıl dedi. Verdiği parayı yiyemiyoruz bile. Yavrum dalga mı geçiyorsun benden?
Değil mi? Bunu yayınlayalım. Benden dalga mı geçiyorsun? Afyon'da kaç tane termal var?
Kaç tane var abi? Çok var.
Çok var. Bir günlük bunlar oturanların biri gidebiliyormuş şu termale. Şu. Bunların hepsi emekli. Bir gün ayda bir kere veya senede kaç kere gidiyorlar o termallere? Ha neden başka ne soruyorsun sen bana?
Bir de KYK yurtları ücretsiz olacakmış. Tatile gitmeyi emeklilere.
Kime? Onlar kendileri girer. KYK idare eden müdür eşini dostunu koyar. Bana gelirse sabah olur. <laughs> Ya.
İyi geçmiyor. Para yok, pul yok. Bak millet ağaçtan altında oturuyor burada. Bir yere giremiyor. Kahve yapıp çay içemiyor. Yemek yiyemiyor ki. Ha, dalga geçti şeyine ya, emeklilerine ya. Öyle değil mi? Bir de Mehmet Dayı'ya sor bakalım.
Peki abi 2024 yılında emeklilere KYK yurtları yaz aylarında ücretsiz olacakmış. Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Nereye gideceksin abi tatile mi? Gidemem ki. Nasıl gideceksin? Ama bizim tatil burası.
Ucerini sulayı
Ha, tatil nereye gideceksin? Tatile gidemeyiz ki biz.
İşte KYK yurtları ücretsizmiş abi gideceğin yerde.
Yok abi sen oynanma onu ya. Bir yere varacaksın mesela burada ücret diyecekler. O zaman ver para diyecekler. Ya tokatlayacaklar ya kovulacaklar değil mi? Biz de gidemeyiz oraya. Bizim ha gideceğimiz yerler burada. Doğru değil mi?
Teşekkür ederiz abi.
Bir şey değil sağ olun abi.
Soralım abi sana da.
Dur.
Yılınız nasıl geçiyor emekliler yılı?
Felaket.
Nasıl abi felaket derken?
Emeklilerde para yok ki. Adamlarla bir de alay ediyor bunlar. Neyi? Sen Tratyo. Zaten kafa götürmeye ki Tratyo'yu. Tratyo'ya indirim yaptık. Uçağa indirim yaptık. Ne uçağı ya? Uçak denilen. Biz arabaya binemiyoruz ki uçağa binsek. 10 bin liranın arabaya biniyor mu? 4 kişinin yemek masrafı. Hükümet alay ediyor bizimle.
Peki abi 2024 yılında KYK yurtları emeklilere ücretsiz olacakmış yaz ayında. Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
KK yurdu ne onu bilmiyorum ben bir defa.
Kredi Yurtlar Kurumu, öğrenci yurtları yani.
Ne işim olur benim onunla?
İşte onlar yazın boş olduğu için emeklilere ücretsizmiş.
Ne ücretsiz?
Yani barınma.
Yani barınma gireceksin, çıkacaksın, yatacaksın.
Ha, yatmak için yani.
Lan kardeşim bizim oralarda falan yatmaya <laughs> ihtiyacımız yok. Adam gibi parasını versin, adam gibi parasını alsın bizden. <laughs> Alay etmesin <laughs> bizimle.
Her şey yapıyoruz. Emekliyiz bize. Devlet veriyor, biz yiyoruz. Devlet çok iyi şimdi. Maaşlar bol. Maaşlar şimdi 20 bin geçecek emeklinin maaşı. Emeklinin işi var iyi. Sen bunu alsa bile gitmez ha. Milletin şeysi yok yani. İçinden gelecek o şeysi. Tadil. İçinden ya bunlar ne emek şeye gidecek.
Peki şöyle sorayım abi. KYK yurtları ücretsiz olacakmış bu yaz emeklilere. Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Dedim biz gideriz düşünüyor da ben giderim. Çoğu gitmez ki. Bilmiyor ki adam. Tatil ne olduğunu bilmiyor ki. Gitmemiş ki ömründe hiç. Hiç ömründe gitmemiş ki oğlum. Ne çık tatille valla.
Bilmem ha burada dedikoduyu sever bunlar. Dedikodu bu da.
Emekli geçinebiliyor mu diyorsunuz yani?
Geçinemez mi ya? Sen niye geçinemeyecek daha ne olacak ya? Adam ne versin daha ya?
Peki abiler pek aynı fikirde değil herhalde abi.
Hükümetin parasını mı versin? Sen onlara onlar CHP'ler. Valla. <laughs> Ama ben doğruları konuşurum bak. Valla.
Peki teşekkür ederiz abi.
Sağ olun koçum. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Vallahi 10 bin lira maaşla nasıl geçirilir bilmiyoruz. Bu enflasyonda kendiniz Türkiye'de enflasyon çok yüksek. Yani bu şekilde 10 bin liraya nasıl geçiniriz bilmiyoruz. Hiçbir sosyal hakkımız yok yani.
Emekliler yılını yaşayabiliyor musunuz?
Hayır, hayır. Verdiği 10 bin lira nasıl yaşanır bir göstersen mi? Kim gösterir? Hangi emekli geçinebiliyor? Sorsanız ya yani şimdi.
Yani ne yapıyorsunuz maaş aldığınızda?
Maaş aldığımızda zaten ay başı gelmeden bitiyor zaten.
Nereye gidiyor?
Yeri hazırlanıyor zaten şey emeklinin.
Hı hı.
O yüzden dolayı gıt kanat yani. Yani köyden gelirimiz olmasa şeyimiz olmasa mümkün değil yani şey olarak.
Peki abi KYK yurtları emeklilere ücretsiz olacakmış 2024 yılında yaz ayında.
KYK şu öğrenci yurtları mı ne?
Evet, öğrencilerin kaldığı yurtlar, yani devletin yurtları emeklilere ücretsiz olacakmış.
Tamam öğren tatil olduktan sonra.
Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz diye soruyoruz.
Orada ki ben valla 60 yaşıma 59 yaşıma geldim daha bu seneye kadar tatil nedir daha hayatta bilmedim. Bizim için tatil ne ki yani? Bu 10 bin lira nasıl tatile gidersin? Gösterir misin yani? Tatiller zenginlerin işi. Bizim işimiz değil yani. O yüzden dolayı Rabbim hayırlısını versin. Ne yapalım yani?
Peki teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olasın.
İyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.
Vallahi biz zor geçiniyoruz.
Tek kelimeyle berbat.
10 bin lira, 7 bin lira, 7 bin lira kira.
Soralım abi sana da.
Nasıl yiyeceğiz? Odun, kömür, ya, elektrik, doğalgaz neyi kullanacaksın da niye yapacaksın? Para kazanamazsın.
Peki amca, Cumhurbaşkanı Erdoğan yine KYK yurtları ücretsiz olacakmış emeklilere yaz ayında.
Onu bilmem ben. Oralara gidemem biz.
Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Nerede düşüneceksin ya? Biz ev geçindiremiyoruz, tatile gideceğiz.
Peki teşekkür ederiz amca. Soralım abla size de.
Ben duydum.
Soralım şimdi size de.
Evet, ben Afyonkarahisar'da oturuyorum.
En başından sorayım ben size.
Sen sorsun.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan 2024 yılını Emekliler Yılı olarak ilan etmişti.
Hı. Evet.
Siz de bir emeklisiniz sanırım.
Hı hı.
Emekliler yılınız nasıl geçiyor?
Yetim maaşı alıyorum ben. Hiç iyi geçmiyor. Onun için geri döndüm. Yetim maaşı alıyorum ben. Hiç memnun değilim.
Hı hı.
Bunu demek istiyorum iki kelime.
Neler yapıyorsunuz?
Bizim için arttırsınlar. Ben kadın başıma tek başına çabalıyorum yavrum. Kızım yabanda. Ha, evlatlarımı büyüttüm ama kendim uğraşıyorum tek başına. Ayaklarım üstünde yani çabalamaya yani gayret gösteriyorum. Yani işte ne diyebilirim? Çok az. 8'e yakın alıyorum ben. Elime geçmiyor ama ev kiraları bak şimdi kira arıyorum ben. Çok bir zor. Hayat şartı pahalı, çok zor durum.
Peki şöyle sorsam, 2024 yılında KYK yurtları, yani öğrencilerin kaldığı yurtlar emeklilere ücretsiz olacakmış yaz ayında.
Evet. Hı. Hı.
Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz diye soruyoruz.
Nerede oluyor?
Yani bütün Türkiye genelindeki 81 ildeki yurtlar ücretsiz emeklilere.
Hı. Hı. Hı.
Bir ay boyunca.
Yani bakarız.
Tatile gider misiniz?
Tatil nerede olacak?
Neresi isterseniz yani.
İnşallah. <laughs> Yani ya bir ev durumumu halledeyim de inan ona çıktım ben.
Orada gittiğiniz yerde yurt varsa.
Çok artış var.
Hı.
Memnun değilim o yüzden. Ondan geri dönüp de konuşayım diye.
Peki, teşekkür ederiz.
Başkanımıza diyoruz yetimler için çabalasınlar. Emekli ben babamdan kesiliyor. Yetimler için uğraşsınlar. Bayanlara el atsınlar. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Emeklilere emekliler yılı nasıl geçiyor diye sorduk. Biz vatandaşın sesi olmaya, sokağın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın diyelim. Sözü Zafer Meydanı'ndan noktalayalım.